Söyleyeyim. Hocam dediler ki, kula kulluk etmem diyenler nefsine kulluk etmektedirler. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme kul olunmadan Allah'a kul olunmaz. Bu ne demek diye soracağım efendim. Biraz açalım dedik.
Estağfurullah. Hazreti Mevlana'nın bu husustaki beyanını konuşuyorduk. Kitab-ı Kerim'imizdeki Estaizu billah. Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taknatu min rahmetillah ayetinin tefsir ederken Hazreti Pir kul de ki Habibi Edibi Zişan'a Rabbül Alemin hitap buyuruyor. De ki ya ibadi ellezi, ki onlar devam ediyor. Bu ya ibadi yani ey kullarım sözü kimin ağzından çıkıyor? Bunu düşündünüz mü diyor. Düşünceye bırakıyor. Tefekküre bırakıyor. Tefekkür ne? Allah Kitab-ı Kerim'inde mümini tarif ederken işte onlar rükû ederler, secde ederler, sözlerinde dururlar, ahitlerine riayet ederler, ırzlarını muhafaza ederler filan filan. Bir de ne var? Tefekkür ederler. Yani müminin, Müslümanın tefekkür etmeyeni Allah-u Zülcelal'in Müslüman tarifine girmiyor. Ve yetefekkerûne fî halkis semâvâti vel ard vesaire. Yani her şeyi tefekkür edeceksin. İşte tefekküre bırakıyor Hazreti Pir. Kim dedi ey kullarım sözünü? Kimin ağzından çıktı? Peki bunun bir fıkhi dayanağı ne? Kur'an-ı Kerim'de bir ayetler var da lazım olan ayet. Estağfirullah. Men yutai'ir rasule fakat ata Allah. Kim Resul'e itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Bu ayet bu kelimelerle sınırlı olarak algılandığı zaman tam algılanmamış demektir. Bunu böyle algılamayacağız. Bunu bir formül olarak algılayacağız.
Nasıl efendim?
İtaat kelimesini kaldırır, yerine istediğin kelimeyi koy, formül bozulmaz. Kim Resulullah'a isyan ederse Allah'a isyan eder.
Allah'a isyan.
Kim Resulullah'ı severse Allah'ı sevmiş olur. Kim Resulullah'ı üzerse Allah'ı üzmüş olur. Kim Resulullah'ı memnun ederse Allah'ı memnun eder. Kim Resulullah'ı razı ederse Allah'ı razı etmiş olur.
Kim Resulullah'a kul olursa Allah'a kul olmuş olur. Bu kadar basit.
Peki sizi celallendirme pahasına bir şey soracağım.
Şimdi burada estağfurullah.
İyyâke na'budu diyoruz ya.
Evet. Evet.
Bazıları diyor ki peki ancak sana kulluk ederiz ayeti cellesi.
Evet. Evet.
O zaman burada nasıl anlayacağız onu?
İşte o ayete mazhar olabilmek için Resulullah'ı devre dışı bırakmayacağız. Estağfurullah lazım.
Onu da ondan talim edeceğiz.
Elbette. Yani Allah'a kul olmak, yalnızca ondan yardım dilemek, yalnızca ona sığınmak bizim becerebileceğimiz bir iş mi?
Değil.
Resulullah neci? Muhammed Mustafa olarak, şahıs olarak neci? Peygamberlik kurumu olarak neci?